Merhabalar, iyi oyunlar. Bugün Hay Day'de altmış üç seviyeyiz. altmış dört seviyeye gelmeden önce son bir video çekmek istedim. Çünkü malum Fan Pass yakında bitecek. dokuz gün kaldı diyor ama benimkinin bitmesine iki gün on yedi saat var. Ses çok mu yüksek ya? Ee, altı yüz diyor. Yani bir tane ellilik yaptığım anda bunlar gelecekler. O yüzden bir son altmış dört öncesi bir şey yapalım dedik. Satacak bir şey var mı? Öncelikle hemen oradan başlayalım. Bazı ürünler çünkü çok birikmiş. Önce şu makineleri toplayalım. Buraya atmayı unutmuşum. Çünkü süt yokmuş. Şimdi ben bu üç taneyi niye öğrettim ben? Bununla bir işim vardı da unuttum şimdi. Vallahi bir amacım vardı onu öğretmekte ama. Gemi değil, başka bir şey sanki. Yan hesap. Belki de yan hesap için ürettim ama unuttum şu anda. Şunların alayını toplayalım. Yalnız ben makineleri falan bayağı boşlamışım. Kırmızı biber var mı bende? Kırmızı biber varsa şu ıstakoz şişten yapmam lazım. Azaldı o. Varmış. İyi. Kırmızı biber yokluğu çekiyorum bazen. Bakalım. Ha, şey yok. Yan hesapta var mı acaba? Yan hesapta. Abi bu kadar arkadaş eklenir mi ya? Bakalım yan hesapta satılmış olur. Bunların hepsini ben aldım zaten. Yan hesapta bu. Bu hesaptaki mahalleden kendime kalas, bant, civata her şeyi topluyorum. İyi oluyor. Fena olmuyor aslında. Dün mesela on bantım vardı. Bunlar sıfırdı. Tek günde yaptım bunları. Hatta şu bantı limit yetmedi diye alamadım on tanesini. on tanesini de bugün aldım. Vallahi yani isteyince tek günde toplanıyor bayağı. Dilencilik, dilenciliğe de girse. Ne varmış? Yok, bunları göndermem ya. Belki de kasaba içindir. Bakarız onlara. Şimdi aslında yapacak çok bir şey yok. İçimden video çekmek geldiği için videoya başladım şu anda. Uyuyan inekler var. Onları uyandırmak lazım da. on beş yem var. Sen üret yem ya. Yem lazım abi. Domuz yemi. yirmi bir var aslında domuz yemi. Tavuk yemi üretelim. Bakayım şey çok azaldı ya. Soya. Soya da var ya, ihtiyaç oldu mu marketten hiç bulunmuyor. Şundan bir onluk daha alayım da. Bakayım mesela şu an markette soya satan yoktur. İddia ediyorum yokmuş zaten. Gidelim. Güzel. üç aslında benim mora mı ihtiyacım var? Aynen, benim mora ihtiyacım var. Şimdi beyaz şeker, beyaz şeker üret ya. Beyaz şeker lazım oluyor. Bir tane de bundan üretiversin. Bu çok azalmış. Bundan üretelim. Bakıyorum çikolatalı pasta hiç yok. Ha, tereyağı aslında. Sütleri toplayınca onu üretiriz. Şimdi derbiye biriktiriyorum bu. Ay adam ki saçma sapan bir derbi geldiği için. E, bu ne sakin tavşan derbisi, ne başka mahalleyle yarışıyor ne bir şey. Hiç maden de gelmedi de şansıma.
Bakalım geçmişe bakalım. Geçmiş nerede gözüküyordu? Aa, bu kadar görev. Şu görevin de vaktinin nasıl olduğunu hala anlamadım. on iki saat vakti vardı, doldu dedi. Önemli değil, sıkıntı yok. Vaktin olmuyor. İki elmasla kapatırım ben o eksiği de. Bu çok manasız bir derbi yani. Gerek yok böyle bir şeye. Niye koymuşlar bilmiyorum. Şimdi hemen geri gidelim. Sütümüz yok ya. Bize süt lazım. İnekler aç. Açıkta bazıları. Onları besledik. Domuz yemeği lazım abi. Pastırma her zaman lazım. Yani şu oyunu oynuyorum. altı ay bırakıyorum. Sonra tekrar oynuyorum. Bu bırakana kadar ki şu an herhalde bırakmama bir ay daha var. Sıkılıyorum çünkü bir ay sonra falan. Öyle öyle devam ediyor. Devam geçiyor hayat. Bizde bunlardan var mı? dört varmış. Aslında tavuk yemi lazım. Tavukların bazıları ölüyor açlıktan. Ver tavuk yemi yani. Mısır alalım bol bol. Bu da bulunsun, kasada lazım. Ya mısır, işte yumurta. kırk olsun mısır ya. Mısır, yumurta, bu soya fasulyesi, buğday. Bunlar her zaman lazım olan şeyler. Birkaç tavuk şeyi de öğretelim şuradan hemen. Bende iki varmış mesela. Şimdi kurabiye ver abi. Kurabiye çok lazım oluyor. Kasabada arar ekmek sürekli de yanlışlıkla. Kasabadan isteyen oluyor. Veremiyoruz adamlara. Peynirli turta. Stoğumuz azalmış. Bir tane de güveçte patates atalım. Şimdi bir peynir, iki peynir, bir tereyağı at. Çünkü vardı krema diye at, aklımda bir saniye. Tek elle oynayınca böyle kolsuz gibi oynuyorum da. Avucumun içinde oynayınca oyunu ses bir tuhaf oluyor. Derinden geliyor falan. O yüzden sıkıntı yani. Bundan ver bir de ballı ver bakayım. Burayı yaptık. Şimdi bende bunlardan hiç yok. Vişne ağacı diktik mi biz ya? Vişne ağacı diktik mi acaba? Onu şu an çok merak ettim. Bakacağım. Ee bunlar olacak, bunlar yok mu? Şunları da yapalım. Vişne ağacı dikmişiz. Vişneler olmuş bilene. Hem de ikinciyi topluyoruz galiba. Ya yan hesaplarda o kadar testere balta var ki. Bir ara iki yüz vardı ikisinden de, yani toplam dört yüz vardı. Da şu anda toplam dört yüz yoktur herhalde ama şu bir hesapta yüz kırk elmas var. Bu Google Play'in anketlerinden para birikiyor. Eskiden de dolar o kadar pahalı değilken ben almışım beş altı liraya Google Play anketlerden biriken parayla. yüz kırk elmas var üçüncü hesabımda. Yani şimdi onu nereden, Tom nerede? yüz kırk elmasa kaç saat Tom çalışır?
on gün çalışır yani. on günü bırak, bir gün içinde saat kura kura yüz kırk elmastan bayağı çalışıyor. yüz yirmide sekiz kere, dokuz kere tom çalıştırabiliyorum bir gün. Tabi uyuduğun içinde yarım gün sayılıyor. En az üç yüz stok tom yapabil-, e, balta testleri yapabiliyorum yani. O yüzden şimdilik balta testleri hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Tom işi önemli ki burada da bir, iki, yirmi beş saatlik bunlar ha. üç, dört tane tom var. Bir tane yarım tom var. Küçük tom. Lazım olursa anlık. Hatta şimdi çalıştırabilirim yani. Çalıştırayım hatta. Getirsin. Balta mı getirsin, testere mi getirsin? Balta getirsin. Ya da testere, balta çok var bende ya. Balta diğerinden daha fazla var. Yani hesapta yüz tane. Bir tanesinde yüz balta, altmış ya da yetmiş testere var. Diğerinde de altmışa altmış galiba. Şu beş saatliği çalıştıralım. Etkinleştirsen bana bir balta getir. Bazen de ürün istiyorum bunlardan da. Şimdilik artık yavaş yavaş balta şeyi azalıyor. Ya da ürün mü istesek ki ya? Mesela sarımsaklı ekmek on iki dakika diyor, manası yok. Karamelli latte. Geç ya, ben balta isteyeceğim. Ver bana balta. Selam. Aleykümselam. Ya şu dondurmalar çok birikmiş. Yavaştan biraz bunları satma işlemi yapalım. dört dört satalım hepsinden. Manasız birikiyor yani bunlar. Kasaba da çok gitmiyor. Ya şu, şu sudan ucuz, onu satmak istemiyorum. Genel olarak zeytinyağı üreticiliğimiz var bizde. O yüzden dört tane zeytinyağı gelecek. Ben şimdi on tane zeytinyağı satacağım. Sürekli zeytinyağı üretiyorum. Aslında o yüzden testere de alabilirim dedim. Bir sonraki turda testere alacağım. Ben bunu hesapladım. Yani bir zeytine, zeytinyağına üç tane zeytin gidiyor. Onluk satarken otuz zeytin gidiyor. Direkt böyle otuz zeytini koyup da mesela şöyle otuz tane böyle yapmakla zeytinyağı üretip satmak arasındaki altın farkı iki yüz üç yüz. Yani iki yüz üç yüz için yapılacak iş değil aslında. O yüzden yavaştan mayonez üretimine de başladım. Yani mayonez üretiminde zeytinyağını da kullandırtıyor. Ve on beş dakikada üretiyor. Belki daha pahalı bir şeydir diye bakalım. Mayonez şimdi kaç para? Öyleyse mayonez üretirim. Yumurta var zaten. Yumurtadan bol ne olacak? Mesela bu yüz iki tanesini üç yüz altmış yediden satıyor. Bunu iki yüz yetmiş. Tamam, bundan sonra aslında o zaman zeytinyağı <laughs> satmasam mıydı? Bundan sonra mayonez üretimine geçiyorum resmi olarak. Mayonez üretip alıp verip satacağız yani. Bakayım. Bundan ver abi. Burada ne var? dört var, beş var, bir var, hiç yok. beş tane battaniye. Hadi bir tane battaniye üretelim ya. Lazım oluyor bu da. Kasabada falan istiyor. Deli X P veriyor. O zaman bizim birazcık ördek toplamamız lazım. Şimdi buradan beşini alalım. Bunlar daha fazla geliştirilmiyor değil mi? Yok.
Bakalım. Şu kız arada kız mıydı erkek miydi onu unuttum. Adını unutuyorum ki ya. Merhaba Ayşe teyze. Altı kürek verilir. Allah'ım yarabbim. Şu çocuğu var ya. Umut mahallenin lideri. Bu takas işlerinden dolayı kovuyor kovuyor. Akıllanmıyor. Sürekli bir takas, anlamadım manasına da. Ördek yünlü bir şey mi çıktı? Yok. Tamam, ben bir tane battaniyemi üretirim buradan. Güzel. Battaniye çok şey istiyor ya. Çok şey istiyor. Şimdi öbür hesaplara geçeceğim de videoyu kesip kes, kesmekle uğraşmamak için geçmek istemiyorum. Bu şeyden aslında direkt geçiliyor. Ne bu farm? Ha bu işte ne bu farm pass miydi? Ondan direkt geçiliyor. Ama ondan uğraşmak istemiyorum. Şimdi hesapların birinde pamuk üreticiliği yapıyoruz. Taha üç adlı hesapta pamuk üreticiliği yapıyoruz. Bu hesaptan tüm pamuk ihtiyacını karşılıyorum. Bir de hem o kadar pamuğu ne yapacağım? Bir de onları satıyorum ben. Bu hesapta bayağı coins birikti. Olur da bir gün altın darlığına düşersem o hesaptan altın alacağım. Mesela Taha beş bile var. Bu hesapta al depolaması elli ya da yetmiş beş. ellisi de balta, balta falan dolu. Balta, testere. Hiçbir işe yaramayan bir hesap aslında. Öyle depo yani. Bir aralar ağıl ambar sıkıntısı çok yaşıyordum da. Son zamanlarda arttırdık bayağı. Bir de bu tokmaklar falan çok vardı. Onları da harcayınca sıkıntı yaşamamaya başladım. O yüzden aslında şu anda çok ihtiyaç yok. Bir de Taha dört diye bir hesap vardı. Aynen, o ne yapıyor? Bu, bunun içinde full balta var. elli bunun şeyi. O ne bu? Beğendin mi? Bunun elli tane ambarı, ambar mıydı, al mıydı? Unuttum. elli var. elli de elli, elli de elli balta dolu bunlar. İkinci hesaptan full ee, ne deniyor ona? Buğday işçiliği yapıyorum. Deli kalas cıvata birikiyor. Yani öyle küçümsenecek gibi değil. Çok işe yarıyor. Çok kurtarıyor yani. Bir kasabaya bir gidelim bakayım. Videoyu da bitireceğim. Hiçbir şey yapmadım. Videoda sadece konuştum. Kasabayı da tamamen açmıştık zaten. Bir önceki videoda var mıydı bu? Hatırlamıyorum da. Kasabayı tamamen açtık. Bunlardan var mı? altı varmış. Ya o zaman besleyelim hayvanları. Şuraya da yaptık. Bu şeyi yakında alacağız. Gri hipopotama. Hep şu bej zürafayla var ya, kahverengi yavru fil işimizi hep zorlaştırdı. Baksana on tane yapboz parçası ziyan olmuş. Şimdi sinema görevi var. elli altı, bir saat iki dakika sonra sinema işi bitecek. bir saat iki dakika sonra üç görev yapmış olacağız yani. Ona da saat kurmak lazım. Ki kurdum herhalde ya. Bu neymiş? Al abi. Kalas verdin. Çok sağ ol. Lokantaya gidelim. Zaten sinemalar dolu. Lokanta. Senin ilacın bende gelecek birazdan. Ama daha çok var. Yani kaç saat üretiliyor ki? Bittin mi sen? Yok. O da kahvaltı gel. iki al.
on yedi olduk. Daha az önce on yedi oldum da videoyu çekmeyi unuttum o sahneleri. Sen iyileştin mi? iki saat. Bu tren kapasitesi on kişi yükselt, daha ne? Ha, saati yükseltebiliyorsun. Bu şeylere taktım birazcık kafayı. Kasabaya takmıştım. Bu sahil full kapalıydı. Onları açtım. En az iki yüz, üç yüz, belki dört yüz, yok abarttım. iki yüz, iki yüz yaklaşık iki yüz toprak malzemesi gidiyor. Şunları altıladım. Önce kapasite arttırıyorum. Sonra mesela yatak kahvaltı çok güzel şöhret puanı veriyor. Onu iki kere geliştirdim mesela. İşte lokanta altıda altı olmuş. Plaj kafe altıda altı. Sinema, yatak kahvaltı sinema altıda altı. Bakkal hoşuma gitmiyor. Onu hiç arttırmadım. Spa altıda altı olmuş. Hediye dükkanı düşük kalmış. Bakalım. Bunu da birisinden istesem birazdan yükseltiriz. Sıkıntı yok. Bu zamanlara falan değil. Aslında var ya, zamanlarla oynayacaksın da ben kapasiteyle oynuyorum işte. Buranın kapasitesi aslında çok düşük. otuz üç çok az geliyor baktığın zaman ama yine de işimizi görüyor. Şunu on yaptık işte. Bir ara sırf bunlar için tom çalıştırıyordum iki hesaptan birden ama bu demir kalıp ya da kömür kalıp bir hesabın seviyesi yetmiyor ona. O sıkıntı oluyordu. Kasabada bu kadar. Şimdi vadiden ödüllerimizi alalım ya. Vadiyle pek uğraşamadım ama alabildiğimi alayım. Gazetede yok mu bir kalas civata bant? Bana matkap lazım mıydı? Hiç bakmadım ha. Neyse on matkap alalım. Alabilirsek tabii. Geçte kalmış olabiliriz. İnternette de bir yavaşlık. Alalım, kenarda dursun. Benim çünkü bugün limit sıkıntım yok. Akşamlara doğru biraz kalas bant civata dilenciliği yaparım. Kaç baksana da ilk defa almışım bugün. Kediler uyuyor. Ya bu süt, ben niye bu süt azlığı çekiyorum ya? Ne kadar inek yemi varsa yöneteceğim. Nedense bir azlık çekiyoruz. Şu an süt yok hesapta. Siz uyanın bakayım. Şuna ver diyeceğim. Süt yok işte. Al. Bu arada o son videodan sonra ikinci kedi evini de aldım. Diğer kediyi yerleştirmeye kaç tane istiyor bakalım. Bunu alacağız. iki bundan beş bundan. Çok da zor değil aslında. Bir tane paket açsak üç mor çıksa yeter. Vadiye gidelim son olaraktan. Balıkçılık yerine bunlara bakmışız. Bir, bir ile gidilecek yer varsa gideyim diyeceğim. Yok, orası çok uzak. Hemen bakalım. Ben bu ödülü almayacağım. Yani şunu almayacağım. Geçen sefer aldık ama bu sefer almayacağım. Çünkü asıl amacın, amaçtan saptırıyor. Şimdi bana bu lazım. Gel. Bu lazım. Gel. Bir de bundan alacağız. Biraz daha birikmesi lazım. O kadar. İki tane gelecek. Ya işaret belgesi azlığı var.
Bak şimdi bu kırk bir. Bunun on dört olduğuna bakma. Yan hesapta yirmi var. Belge hiç yok. Hiçbir hesap. üç hesapta da belge yok. O sıkıntı. Belgeyi bir şekilde. Ama zaten vaktimiz de var yani. Şimdi şunun on olması için abi birazdan gelecek yedi olacak. üç taneyi nereden bulacağım? Yani zaman var. O yüzden sıkıntı yok. Depoda alda da yer var. Bir de şunu gördüm. Bunu bin yapınca eskiden yirmi beş yirmi beş arttırıyordu. Bak şimdi bin elliye yükseltiyor mesela. O da güzel olmuş. Espresso var. İşte süt yok ki. Ahududulu moka üret. Bundan iki varmış. Bunu üç, dört yaptık. Bunu üç yaptık. Hadi bakayım. Mum şeyi yok. Balık. Ben balık dedim ya. Bal üretmeyi. Bal, bal üretelim. Şeye gerek yok. Mum, mumluk bala gerek yok. Şimdi aa, şey yok. Yumurta varsa. Şununla hiçbir işim yok artık. Hani bunu satıyorsa mantıken diğer kasaba ürünlerini de satar diye girdim ama matkabı az önce aldık. Bir de de matkap almanın manası yok. Yumurta alacaktım ben ya. Yumurta. Aha süt lan alabilir miyiz ki? Şunları alalım. Şunlar geldi. Sen de gel. İyi, yumurta da bulduk. Süt de bulduk. Şu evcil hayvanları besleyelim bari. Yavru kediler asla büyümüyor bu arada. Bu oyun ne kadar devam ederse etsin yavru kedilerin büyümesi diye bir olay yok. E bunlara yardım edecek misiniz ya? Gazeteye reklam vermedik değil mi? Bir sürü ürün var ha. Vallahi mahalleli alsın ya. Ben birazdan gelin alın derim mahalleli. Son olarak balık dükkanına gideyim, kapatıyorum artık. Geçen videoda telefonda alan kalmadığından dolayı balık yerinde kesilmiş. Gereksiz videolar vardı bir sürü. Bu on dakikalık, on beş dakikalık başka insanların YouTube videolarını indirmiştim. Onları silmeyi unutmuşum. Normalde dört gigabayt alan vardı. Bir baktım alan yok deyince de tuhaf oldu. üç tane balık eti toplarım giderim. Ve her Farm Pass geldiğinde ben oyuna para veren bir adam değilim. Her Farm Pass geldiğinde yaklaşık bir seviye atlatıyor seni. on on beş günde. Şey alırsan, elli lira verip alırsan iki seviye atlatıyor. Bakalım altmış dört olduktan sonra şimdi yeni makine gelecek. Kaç para olduğunu falan bilmiyorum. Yan hesapta yüz bin altın var. En kötü onu geçireceğiz. O kadar pahalı bir makine değildir herhalde. Bugün yarın bin elli yapacağım bu ağılın kapasitesinde. Şimdi biz Tom'dan balta mı aldık? Test, balta aldık değil mi? Testere alacağım iki saat sonra.
Derbide ne durumdayız ona da bakalım. İnsanların ne yaptığını falan göstereyim. Ayşe teyze. İşte bu Umut dedim, bu lider <laughs> bıçaklayacaktı çocuğu. Sürekli takas şeyleri yaza yaza. İşte bu bugün yirmi olacak birazdan. altı tane sinema hizmet, sinemada hizmet ediyoruz. Bu görevler bitmiyor gün boyunca. altı tane toplam üç görev yapmış olacağız. Bu kadar yani, daha da çekecek bir şey yok. Zambak varmış. Bunlara baktık zaten ya. Bunları sil. Bunu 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 ben vermem zaten. Zambağı boş ver. Geç. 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 Bunu üre-, bu üretimde bu kalsın. Geç. Çok az X P veriyor. Üretimde olması lazım da tabii çikolata yirmi beş <laughs> on yedi saatte üretildiği için gelmiyor. Evet, video bu kadardı. Genel olarak çiftlik tasarım falan bu. Bu derbilerden gelen yeni cüceleri gördüm. Yani şu polis yeni geldi. Şu yeni geldi galiba. Yok, bu, bu yeni geldi falan. Onlar da öyle birikiyor. Şu derbiden ödül olarak geldi. Şöyle bir tasarım yaptık. Tasarımlar bunlar yani, kendimce yaptığım bir şeyler. Bu Cadılar Bayramı şeyi. Bu iki zeytin ağacına dokunmuyorum. Onlar süs. Yaz şeyleri. Bu otuz yardım yaptığımız Sevgililer Günü'ne özel şey, onu verdiler. Bir sonraki açacağım yer burası olacak. Böyle kötü gözüküyor. Şuradan da bu, buna, bu ödülü alacağız. Ya da başka bir yerde açabilirim aslında da. Yani şu, önce bunu açacağım. Sonra bunu nasıl göstereyim? Önce bunu aç, şunu açacağım. Sonra bunu açacağım. Sonra bunu açacağım. Bir yıl sürer herhalde bunların genişletme iznini toplamak. Çok zor birikiyor bunlar. sekiz istiyor, on istiyor. O yirmi sekiz tane ben nasıl bulabilirim zaten? Evet. Derbi bölümleri burası falan. Video bu kadardı yani. Çok bomboş konuştum sadece. <laughs> Başka da bir şey yapmadım yani. Videoyu kapatıyorum. İyi günler, iyi oyunlar.